Sayın Savcımız zaten gerekli açıklamayı yaptılar. Hani en azından kötü bir durumun olmadığı, işte bir yaralının, ciddi bir yaralının veya daha kötüsü bir ölümün olmadığı elbette bizi mutlu etti. Sonuç itibariyle savcımızın yaptığı açıklamaya göre çok da kötü durumda olan bir arkadaşımız veya bir tutuklu veya bir hükümlü yokmuş. Gidip bir de hastaneden bir de durumu öğreneceğiz. Yani şükürler olsun diyorum. Ne diyeyim arkadaşlar? Yani bir faciadan herhalde dönülmüş yani. Evet. Tehlikeli işler bunlar.
Cezaevinin müşahedeler kısmında küçük çapta bir yangın çıkmış. Dumandan etkilenen 7 mahkum hastaneye intikal ettirildi. Hayati tehlikeleri yok. Herhangi bir ölüm kesinlikle vuku bulmuş değil. Ciddi anlamda bir yaralanma yok. Sadece dumandan etkilenme var. Arkadaşlarımız tedavi olduktan sonra tekrar cezaevine getirilecektir. Bu tür olaylar cezaevlerinde yaşanabilir. Ama şu an sıkıntı yok.
Yangın çıkma sebebi nedir müdürüm?
Müşahedeler kısmında mahkumun bir tanesi küçük çapta bir yangın çıkarıyor. Orası daha kapalı bir mekan olduğundan dolayı Dumanın etkileme olanağı daha yüksek, oranı daha yüksek. Dolayısıyla diğer mahkum arkadaşlar da dumandan etkilenmişler. Cezaevinde genel anlamda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Diğer mahkumlara sirayet etmiş, diğer koğuşlara sirayet etmiş herhangi bir olay vuku bulmuş değil.
İki de
Diğer koğuşlarda sıkıntı yok.
personelin dumandan etkilendiğini söylediler.
Doğrudur. Personelimiz de dumandan etkilendi. Onlar da hastaneye intikal ettirildiler. Fakat şu an sağlık durumu ciddiyet arz eden kimse yok.
Peki hastaneye kaldırılan kişilerin isimleri söyleyebilir misiniz? Çünkü yakınları haber bekliyor.
Şu an isimleri ben de net olarak bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü bu tür olaylarda ilk etapta ne oldu ne bitti ona bakıyoruz. Yangın nerede çıktı, nasıl müdahale edebiliriz, onlarla ilgileniyoruz. Şu an isim bilgisi bende de yok fakat sayı olarak 7 mahkum arkadaşımız hastanede tedavi altına alındılar. Bunlardan zaten 4 tanesinin bilinci gayet yerinde, ikinci fasıl olarak gönderildi. İlk etapta 3 arkadaş, mahkum arkadaş götürüldü. Fakat bunların da yine bilinçleri açıktı arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yoktu. Teşekkür ederim.
Yangın çıkardı dediğiniz bilinçli miydi savcım? Bilinçli mi çıkarılmış yangın?
Bilinci yerindeydi çünkü kendilerini de gördüm. Konuşuyorlardı. Fakat gazdan etkilenmişler, dumandan etkilenmişler.
Evet.
Dolayısıyla tedavi olduktan sonra tekrar cezaevine intikal edeceklerdir.
Alevden değil de sadece dumandan mı savcım?
Sadece dumandan arkadaşlar, herhangi bir yangının alevinden dolayı yaralanan arkadaşımız olduğu bilgisi bana verilmedi. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.